Etkinlik var, tamam mı? Giyinmişim, süslenmişim. Etkinliğe gidiyorum ama şöyle gidiyorum bak. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Delireceğim şimdi.
Ben hikaye sandığım için hikaye yutundum götümden.
Limona dönmüş amına koyayım.
Yan komşusunu dikizlemek için duvarı delen limon.
Hikaye sandığım için.
Bak surata baksana.
Abi saçı pembe yaptım.
Ya şerefsiz. Adam ufak ufak limona dönmüş amına koyayım.
Aa bu Emre. Ay lan <laughs> dayı kaldı. Dayı
Gök gürültüsünü severim.
Bu Emre derken özür dilerim, kilo şakası bir şey yapmadım. Emre böyle Emre atlıyor ya böyle.
Emre ne yapıyor?
<laughs> Emre böyle atlıyor ya. Blink diye. <laughs> Ama genç.
Gök gürültüsünü severim.
Göt deliği.
Ne?
Şu an çok farklı kafam.
Ya.
Çizim oyunundan sonra kafam yandı biraz. Ne oldu, ben bitirdim mi?
Rabbim gerçekten var. Lan krize gireceğim ya. Ay kulaklığı falan atıyorum, kusura bakmayın. Öleceğim çünkü şimdi. <laughs> Ben ne derdim var diyorum. Bak ne dertler var. <laughs> Öleceğim. <clears throat> Bu yüzden soğudum iyice. <laughs>
Nasıl çevirdi bu?
Caption'a bak. Caption aşırı iyiymiş. Diyorsunuz ki ben genel olarak bütün oyunlarda böyleyimdir. <laughs> Gerçek hayatta bunny yapılmaz diyenlere gelsin. Çınar hoş geldin.
Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz?
Böyle.